Gel arkadaşlar, 13.05.2022 tarihindeyiz. Bugün Cuma. Daha önce bir ampul kameramız vardı bilindiği üzere. Şu şekilde. Direkt ampul girişiyle bu tarz bir ampul kameramız vardı. Buna bir yeni model daha eklendi. Ys-11 şahin gözü. Kameramızın fiziki görünümü bu şekilde. 4 adet IR gece görüş ledi, 4 adet flash led var. Bu flash ledleri yaktığında lamba gibi karşıya doğru aydınlatma sağlıyor ve renkli bir görüntü veriyor. Kameramız sağa sola ve aşağı yukarı dönebiliyor. 128 GB'a kadar SD kart destekliyor. Ses gidiyor ve geliyor. Kameramızın fiziki görünümü bu şekilde. İçerisinden küçük bir düğ çıkar. İster bu düğü kullanırsınız, ister daha değişik düğlerden kullanabilirsiniz. Direkt adaptörsüzdür. 220 volta takılmak suretiyle enerjisini sağlar ve bu şekilde çalışmaya başlar. Uygulama üzerinden sağa sola aşağı yukarı döndürebilirsiniz. Ses gider, ses gelir. Tablet, telefon, bilgisayar gibi cihazlardan da çok kolay bir şekilde izleyebilirsiniz. 10 kişi aynı anda kameraya bağlanıp izleyebiliyor. Kameramızın fiziki görünümü bu şekilde.